Rol sesi nasıl editlersiniz sizlere kısa bir şekilde onu anlatacağım. 800-600'e bir sayfa açtık. Ondan sonra pozumuzu ve chat logumuzu aldık. M tuşuna basarak bunu seçiyoruz. Ctrl C atıp bunu kopyalıyoruz. Ctrl V atarak bunu yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra Ctrl T atıyoruz. Bunu sayfaya oturtuyoruz. Chat logumuza geldik. Z tuşuna basıyoruz. Biraz yakınlaştırıyoruz. M tuşuna basıyoruz ve almak istediğimiz yerleri alıyoruz. Buraya aldım. Aşağıda kalan bir yer var. Araya reklam girmiş. Bunun için de Shift tuşuna basıyorum. Buraya alıyorum. Ctrl C atıyorum. 800-600 sayfama geliyorum. Bunu Ctrl V atıp bunu yapıştırıyorum. Bunu yapıştırdıktan sonra bunu üste alıyorum. Ctrl C atıyorum. Bunu biraz küçültüyorum. Ondan sonra üstte 7 tane var. Altta 5 tane var. 6'ya 6 olması için, iki tarafta da eşit yazı olması için bir tanesini aşağıya aldım. Geliyorum buraya. Seçiyorum bunu. Ctrl T atıp biraz, biraz üst alıyorum böyle. Yine bunu alıyorum. Ctrl T atıp bunu aşağıya çekiyorum. Şimdi geldik sizin karıştırdığınız yere. Katman 2'ye basıyorum ve karıştırma seçenekleri diyorum. Şimdi bunu 1'e alıyorum. Ve gördüğünüz üzere arkadaki yazılar gitmiş oluyor. Ayarlar bu şekilde. Buna bakıp yapabilirsiniz. Tamam diyorum. Ondan sonra akıllı nesne dönüştür diyorum. Yine karıştırma seçenekleri diyorum. Kontur diyorum. Ve kontürü basıyorum. Yine ayarlar bu şekilde. Tamam diyoruz. Şimdi geldik form atmaya. Yanıtla diyoruz. Hızlı resime giriyoruz. Hızlı resime attığımız rol sesi BB kodunu alıyoruz. Kopyala diyoruz. Yanıt gönderip hemen forma atıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Haydi kendinize iyi bakın. Öpüyorum size. Allah'a emanet. Görüşürüz. Öptüm.